Ne yap?
Poğaça falan göndermiyor
Abla ben getirdim buraya.
Evet.
Sebiha Hanım günaydın. Şimdi açtım. Çok teşekkür ederim Sebiha Hanım. Allah razı olsun. Allah razı olsun efendim. Şimdi açtım Sebiha Hanımcığım. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız bakalım? Allah razı olsun. Patronum günaydın. <laughs> Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sebiha Hanımcığım çok teşekkür ederim efendim. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Ben sana dedim WhatsApp kullanmıyorum. Hani ben dedim ki bekledim aramak için aramadı. Numaranı ver arayayım seni. Bu şimdi anladım. Tabii ki yani. Siz bunu biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok Sebiha Hanım. Siz bu sorunun cevabını zaten biliyorsunuz. Bugün terfi almışsın reis. Hayırlı olsun abim benim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun amirim. Sebiha Hanım. Siz zaten bu sorunun cevabını biliyorsunuz yani. Ben bak siz hazırsanız ben numaramı söyleyeyim, siz yazın, tamam mı? Siz hazır olduğunuz zaman söyleyin. Allah razı olsun. Doğru söylüyorsun abi. Ha, amin. Allah razı olsun. Siz hazır olduğunuz zaman söyleyin, ben numaramı söyleyeyim size, tamam mı?
Bunun yani cevabını sen biliyorsun zaten. Yani biliyorsun sen bunun cevabını yani sorunun cevabını. Abim benim, çok teşekkür ederim. Trabzonlu abim benim. Yani sen bunun cevabını zaten biliyorsun yani. Söylememe gerek yok yani. Hazır olduğun zaman söyle, ben sana numaramı söyleyeyim, tamam mı yani? Yaz. Not defterini hazırladığın zaman söyle. Kağıdını, kalemini, defterini hazırladığın zaman. Sen bunun cevabını zaten biliyorsun yani. Abi Ramazan'ın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi bilmiyorum ki ya. Vallahi bilmiyorum yani. Vallahi inan bilmiyorum ki ya. Abi Hasan Eren gelmedi. PES'te onu yendim diye geçmiş olsun der misin? Oo gençler. Birbirinize gider de yapıyorsunuz yani. <laughs> Abi Hasan Eren gelmedi. PES'te onu yendim. Geçmiş olsun dersin. Hasan Eren geçmiş olsun dostum. Duman olmuşsun. Sebiye vallahi bilmiyorum ki ya. Nasıl yapsak? Senin bir fikrin var mı yani? Bu sorduğun sorunun cevabı sensin tabii ki. Abi oruçlu musun? Tabii ki kardeşim benim. Bu sorduğun sorunun cevabı kesinlikle ve kesinlikle sensin yani. Emin ol buna yani. Bu az kaldı abla. Bu kesinlikle sensin. Emin ol buna yani. Bu kesinlikle sensin. Emin ol buna. Allah şifa versin Hasan Eren'e. <laughs> Vallahi bu Tolga kardeşim hoş geldin. Tolga abim benim hoş geldin. Günaydın. Rabia Hanım hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Tolga Memişoğlu, Tolga dostum gelmiş. Tolga dostum gelmiş. Hoş geldiniz. Canlarım benim. Vallahi gençler birbirlerine oyun oynuyorlar. Bu bizde de var, tamam mı? Yendiği zaman Ömer kardeşim hoş geldin. Diyarbakır'a selam olsun arkadaş. Zeynep abla hoş geldin. Günaydın, hayırlı sabahlar ablam. Rize Çayeli'ne selam olsun. Muhammed kardeşim hoş geldin. Çok teşekkür ederim Zeynep abla. Allah razı olsun. Seni artık çok daha dikkatli bakıyorum kimsin deyin. Kesinlikle. Bu fikrin doğru. Katılıyorum sana. Abi oruç tutuyor mu? Tabii ki arkadaşlar. Kolay gelsin. Kesinlikle bak. Kesinlikle. Sen bu sorunun cevabını biliyorsun. Abi nerelisin? Canlar Tokat Erbaalıyım. Tokat Erbaalıyım. Sen bunun cevabını kesinlikle biliyorsun yani. Emin ol buna yani. Yani başka şey yok ya zaten. Zeki abim günaydın. Hoş geldin canım abim. Hoş geldin. Hoş geldin canım abim. I am autistic. I am autistic. 518. Hayırlı Ramazanlar kardeşim. Bu ne biçim isim lan bu? Ağzımıza bile yakışmıyor. Canlar hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Süleyman abim. Süleyman abi Tokat Erbaalıyım abim benim. Rabia Alcan. Abi oruç tuttun mu? Tabii ki. İyi yayınlar reis. Abim benim. Çok teşekkür ederim Zeki abim benim. Abi Urfa'dan selamlar. Urfa'ya selam olsun. Mevlüt Batur. Nasılsın? Abi benim çok teşekkür ederim. Ramazan pidesi var mı? Var abi be. Var abicim. Abi seni bir kankan vardı ya, o nerede? Hangisini dedin ki anlamadım ya. Günaydın efendim, hoş geldiniz. Günaydın. Canlar hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Abi hayırlı Ramazanlar. Ömer Yusuf teşekkür ediyorum. Rabia abi ben de tuttum. Oo çok güzel. Sen bugün erkenci misin? Bana mı öyle geldi?
Günaydın, hayırlı sabahlar. Çok teşekkür ederim efendim. İkizin annesi, ikiz annesi. İkiziniz varmış herhalde. Güzel, çok güzel. Sevindim sizin adınıza. Ne güzel. Sana diyorum sana.
Buyurun.
Günaydın diyorum.
Günaydın. Günaydın mı?
Çok çok mutlu oldum. İkiziniz varmış. Ne güzel.
Ne oluyor lan, ses çıkıyor.
Çok teşekkür. Müsait olduğun zaman böyle konuşuyorum. He, anladım. Bazen müsait olmadığım zaman gelemiyorum tabii. Anladım. Tabii ki.
Kaç kişi var şimdi canlı yayında?
52 kişi var şu an. Evet.
Ne haber Enes?
Bir de
Acıktım.
Ne zaman daha yeni kalktım ya.
Daha yeni uyandım, açlıktan.
Biliyorum. Sabaha karşı bir ameliyat vardı. Hasta ne oldu? Yaşıyor mu? Hasta abi burada. Hasta burada abi. Evde nasıl Ramazan pidesi yapabiliriz? Vallahi biraz çok zor ya. Çok zor. O çok biraz zor ya. Ama tabii bunun tarifini en iyi ChatGPT'ye sorarsanız çok daha faydalı olur. Bana bir kıymalı pide efendim. İsa Karabüyük. Efendim hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sebiha Hanımcığım teşekkür ederim. Geçen sezon altın yüzükleri de çılgınlar gibi topladığını söyle. Kim kız o? Gülsüm Şahin hoş geldiniz. Abi sen de mi Şahinsin? Evet efendim, ben de Şahin'im. Abi fırının ismi ne? Çınaraltı Canlar. İkizin annesi. Efendim size çocuklarınızla birlikte nice güzel, nice güzel günler diliyorum. İkizlerin annesi. Zeynep, Mehmet'im, Okan, dayı ne haber, ne pişiyorsun? Ekmek. Abi evde canlı yayın çektiğinde evi gezdir. Gezdireceğim tamam. Zeki abi hasta burada abi, ameliyat hastası. Ay Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Beşiktaş Uğur hoş geldin kardeşim. Zeki abi hasta burada abi, ameliyat masasından çıkıyor. Sen hiç Malatya'ya gittin mi? Narkozdan çıkmayan hasta tokadı yiyince kendine geldi. Aynen abi, verdim bunlara ayarı. Vallahi ben Malatya'ya gitmedim ama inşallah gideceğim. Gideceğim çünkü orada da asker arkadaşlarım var. Onları ziyaret edeceğim. Beşiktaş Engeli, Zeynep, Ülker, Ustanat çok teşekkür ederim. Ülker Hanım hoş geldiniz. Allah razı olsun. Elhamdülillah. Siz nasılsınız? Dayı ekmekleri yakma ha. Kardeşim dikkat ediyoruz. Kardeşim bunu böyle şeyler buraya yazma. Tevfik Bey hiç yakışık değil abi benim. Uğur kardeşim Azerbaycan'a selam olsun. Mehmet Bey, Mehmet kardeşim çok teşekkür ederim. Ülker Hanım Allah razı olsun. Zeynep kardeşim 85 kişi. Arkadaşlar yayınımızı beğenelim. Şu an tam çok yüksekteyiz. Gülsüm Şahin. Abi biz de Şahin. Çok memnun oldum. Evet. Ramazan pidesini isterim. Akşam iftarımı açtım. O yüzden ekmek isterim. Efendim tabii ki her zaman. Her zaman efendim. Ne demek yani? Çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar şu an tam 90 kişiyiz. Bir yayınımızı beğenebilir miyiz ya? Müthiş bir rakama çıktık bak. Şu an çok uzun zamandan sonra yüksek bir rakam gördük.
İkizlerin annesi. Çok teşekkür ederim. İkizlerin annesi. Zeynep kardeşim, iletiyi geri çekmezsen çok sevinirim. Hasta yoğun bakımda mı servise çıktı mı ustam? Hasta servise çıktı ustam. Canlar yayınımızı beğenelim arkadaşlar.
İsa kolay gelsin.
Sağ ol annem, hoş geldin. Günaydın.
Hayırlı işler efendim.
Allah razı olsun abim.
Ne var ne yok?
Hamdolsun abicim, çok şükür. Çok şükür.
Ketili nereye koydu bunları ya?
Abi bilmiyorum ki. Şöyle bunu okudum. Ne kadar? Ha abi hangi iştesin? Gülsüm kardeşim, ben ekmek işindeyim. Tokat Erbaa'dayım. Abi maşallah çok iyi çalışıyorsun. Teşekkür ederim. İkizlerin annesi. Allah razı olsun. İkizlerin annesi, size hep güzel günler dilerim efendim. Çocuklarınızla nice güzel günleriniz olsun inşallah. Abi 8 beğeni. Canlar ya olsun, önemli değil neyse. Abicim yeter burada Xsomi 1 TL kullanan var mı? Bilmiyorum kardeşim. Her yere yetişiyorsun. Elhamdülillah efendim, çok şükür. O hasta ya büyük geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim abim benim. Şoförü tanıyorsanız Ali amcadır. Burada Ali amca değil. Burada Orhan amca. Hangi şehir canlar? Burası Tokat Erbaa. Zeynep abi çocuğum var. Abim günaydın. Oo, Öykü hoş geldin kuzum. Hoş geldin kuzum. Azerbaycan'a gelin. Azerbaycan'a selam olsun. Abi sen çok yakışıklısın. Çok teşekkür ederim kardeşim.
İki araba tekli kestim, bastım çiftliği.
Çok teşekkür ederim kardeşim abi. Çok iyi yapmışsın abi benim. Çok iyi yapmışsın. Patron iş yerine teşrif etti mi reis? Şu an burada abi.
Abi saat 5'ten beri.
Şu an burada abi. Annemin var ama bozuldu ilk son. Oo. Tokatlı ev sahiplerim vardı. Sağ olsunlar. Çok yardımlarını gördüm. Tokatlı ev sahiplerim. Allah sizden de razı olsun efendim. Demek ki o iyilik sizde de varmış yani. Abi günaydın SCS. Günaydın kardeşim Uğur. İşin tanımı nedir? Arkadaşlar ekmek, ekmek. Niloya hoş geldin. Sebiye Hanım, siz benim kanalımda bir tane videoma yorum yazıp yazsanız, siz benim bir tane kanalımda herhangi bir video olabilir yani. Oraya yazsanız çok güzel olur. Evet, benim memleketime gideceksin Malatya. Aynen efendim öyle. Evet. Hemen şunu okuyayım. Patrona Samsun'dan kucak dolusu selamlar. Patron sana selam var Samsun'dan Zeki abimden. Lan baksana mal ne kadar. Sebiye Hanım, siz benim kanalımdaki bir tane videoma yorum yapsanız daha güzel olur. Yani oraya yazsanız.
Bakanlığının Azerbaycan'a geleceğine söz verdi. Kardeş, Ülker. Aman Amerika deme kardeş. Amerika büyük Amerika. Reşat. Reşat kardeşim hoş geldin. Pat. İkizlerin annesi. Neden abi? Anlamadım ki. Şahin'e hoş geldin abi. Her zaman yaparım ben yorum. Çok teşekkür ederim. Şahin Hanım hoş geldiniz. Adem abi hoş geldin. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Mustafa abim hoş geldin. Mustafa abim abi oruçlu musun? Evet efendim. Evet efendim. Seviye Hanım siz gerekli olan bilgileri benim videomdaki, benim kanalımdaki herhangi bir videonun altına yazın, ben bulurum. Onun bana bildirimi gelir. Neden video yorum yapacak? Reis fırında güveç edeyim misiniz? Abi dışarıdan pişirme şeyi olursa pişiriyoruz ama kendimiz pek fazla uğraşmıyoruz abi. Abi ne aldınız demiş. Abi adınız ne? Adım İsa Canlar. Fırıncı İbo'nun mekanı Simit Center'da patronu ağırlamak isteriz ustam. İnşallah abi benim, inşallah, inşallah. Abi oruç tutacaktım kalkamadım. Olsun kardeşim. Miyav abi nehir der misin? Nehir Ülker. Azerbaycan'a geleceğini söyledi. Evet inşallah. Nehir. Babamın selamı var. Kedine kanka arıyor. Ne güzel işte.
Bir de poğaça moğaça çıkartıyoruz ama. Belki böyle gider. Alsınlar onlar. Ya buralar bir tane diyorum ya. 3 gündür uğraşıyorum. Benim o kapıyı kapat. Ne yaptınız ya?
Sen girmiyor mu canlı yayına?
Şu anda benim çok işim yoğun. Aşağıda yağmur kesiliyor.
Canlar.
Yumurta kırılacak.
Abi Kerim Reis aşağıda abi. Canlar hepinizi seviyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum.
Yumurta kırılacak.
Allah'a emanet olun.
Lokma dökülecek.
Kendinize iyi bakın.
Gireceğim gireceğim.
Burada biraz ortalık karışıyor, tamam mı? Vaziyet alacağız.
Ortalık karışıyor vaziyet oldu.
Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum canlar.
Boşlar atmıyorsun lan.
Allah'a emanet olun. Şimdi ben atayım.
Adamlar geç kaldı. Öyle geçmiş oldu mu?